Anlat aşkım.
Aslında e, bugün böyle çok derin detaylı konuşmayacağız. Konuş, yani konuşmamamız gerekiyor. Ama sadece sebeplerinden bahsedebiliriz size. Bu YouTube'la alakalı muhabbetlere bahsedebiliriz.
Evet, ya avukat e, şu anda çok büyük bir müsaade vermediği için aslında detaylı konuşamıyoruz ama e, evet.
Konuşacaktık aslında. E, avukat dedi ki e, şu anlık birazcık şey yapın. E, ilerleyen zamanlarda konuşabilirsiniz vesaire gibi konuştu. Şöyle arkadaşlar, hmm, biz videoları çekmeye başlarken, pardon, videoları çekmeye başlarken ikimize de ayrı ayrı mail geldi.
Aşkım biraz gelsene.
E, bu da yapımdan bize ulaşan bir mail. Yarışmanın e, Kısmetse Olur'daki yapımdan gelen bir mail. İhtardı bu. E, videoların devamının gelmemesi üzerine, YouTube üzerine. Hani böyle bir engel.
Sadece bu mu?
Sadece bu değil ama detaylı, bence detay gerek yok. Detay için e, biraz bir sürecin geçmesi.
Yok hayır ya, ihtardan bahsedebiliriz. Alakası yok.
Öyle mi?
Tabii ki yani ihtardan tabii ki de bahsedebiliriz. Gelen ihtardan neden bahsedemeyelim?
Evet. Yani sosyal medya aslında. Bir tek YouTube değil. Sosyal medyadaki bütün mecralarda.
E, dijital bütün platformlardan üç sene boyunca kendimizi silmemiz gerekiyormuş arkadaşlar.
Eğer silmezsek de e, ciddi miktarlarda para yaptırımları.
E, ya da hapis cezası falan.
Aynen.
Ya bir şey söyleyeyim mi? Hani biz bu arada dava açtık. Hani bunların e, konuşma iznini de zaten avukat avukatımızdan aldık yani. Ee, nasıl söyleyeyim size? <clears throat> Biz uzlaşmak istedik aslında ilk. Çünkü neden uzlaşmak istediğimizi söyleyeyim size. Bu dava süreçleri çok uzun yıllar alıyor. Yani böyle atıyorum biri size ihtar gönderdi, sonra işte dava açtı falan diyelim.
Hı hı.
Bu böyle hemen sonuçlanan bir şey değil. Ya bunu ben zaten böyle bir fikir olarak biliyordum ama birçok avukatla biz konuştuk falan. Ve hani yine aynı sonuca var. Yani minimum, minimum bir sene zaten sürüyor. O ciddi meblağlar da iniyor. Yani bunlar aslında yine çok büyük meblağlar. Atıyorum ne kadar da aşkım? bir milyon, iki milyon falan mı?
Totalde bir iki milyon arası bir şey. Kişi başı.
Ya aynen iki milyona yakın bir şey falan var. Bunlar zaten iniyor da iniyor yani, tamam mı?
Kişi başı.
Bunu ödeyebiliyoruz biz. Yani ödeyebiliriz. Ama neden ö- neden yani, anladın mı?
Evet.
Yani yüz lira bile olsa neden ödeyesin? Haktır, hukuktur. Böyle bir şey var sonuç olarak. Ve e, işte yapmazsan, dijital platformlardan kendi silmezsen falan vesaire, işte bir hapis, ya hapis ya da para cezası var dediğim gibi. Bir de şöyle bir şey var. İşte gizlilik, gizlilik bilmem nesini işte şey yapmışız. Başka ne yapmıştık? O kadar çok madde var ki.
Çok fazla madde var.
Ve şöyle bir şey var. Şimdi e, hani bir sözleşme yapıyorsun. Bunda zaten burada konuşmayan yarışmacı kalmadı herhalde artık, değil mi?
Hı hı.
Tabii ki de bir sözleşme yapıyorsun ve sözleşmeye bağlısın yani.
Hani bu ihtar da geldiği için bunları size anlatıyoruz. Normalde yani bu oldu bitti artık, kapandı gitti falan aslında bizim gözümüzde. Baktığınızda öyleydi. Bu defteri kapattık. Yine konusu geldi mi bir şey oldu mu? Tabii ki konuşuyoruz. Veya konuşmak istediğimiz yerde konuşuyoruz ama gereksiz boş konuştuğumuzu ben çok hatırlamıyorum bu konular üstüne. Yani bizi bile hala orada konuşan çok insan olmasına rağmen biz çok konuşmuyoruz yani o insanlar hakkında. Ben bakıyorum mesela Twitter'a. Ben yokum, ben e, oradan çıkmışım, yarışmada yokum. Mesela yeni biri geliyor, işte ben hakkında konuşuyor, atıyor tutuyor falan. Veya işte ben çıkmışım oradan, orada kadınlar beni konuşuyor falan hala. Mesela ben içerideyken mesela hani biz çıkan yarışmacılar hakkında konuşmuyorduk. Yani ben ne bileyim hiç konuştuğumuzu hatırlamıyorum. Kimse hakkında konuşulmuyordu. Ama mesela hep bu benim üstümden falan devam ediyor. Yani hani birçok şey var, bizim de kendimizi savunmamız gereken bir yer var yani bunda. Ve savunacağımız çok da güzel şeyler var. O yüzden biz karşı dava açtık buna. Çünkü göz yumabileceğimiz bir şey değil yani.
Aynen.
Çünkü ben mesela şey, e, tüm dijital platformları geçtim. Davetlere dahi gidemiyoruz. Gidemiyoruz. Yani
Bir örnek vereyim mi? Ben normalde modellik yapıyorum. Ee, benim defileye çıkmam bile yani üç yıl içinde yasak geldi. Ya böyle normal hayattan birazcık kopartıyor sizi. Yaptığınız işi resmen hani elinizden alıyormuş gibi. Bir de şunu da söylemek istiyorum. Ee, birkaç yerde gördüm. İnsanlar şey yazmış. Hani primleri bitti şimdi mi açıklama gereksinimi duydular vesaire vesaire. Biz yeni ihtarı aldık. Davayı da dün açtık. O yüzden bugün açıklama e, durumunda bulunduk. Öyle bir şeye ihtiyacımız yok. Bunu da buradan söyleyeyim.
evet, dosyayı zaten dosya süreci falan uzun sürdü biraz da dava açacağımız için ve ne yapmamız gerektiğiyle ilgili dediğim gibi çok uzadı ya. Hani ne yapsak ne etsek aslında ilk uzlaşma nedeni, yani uzlaşmaya çalışma nedeni vardı ve hani uzlaşılabilirdi baktığında aslında ama çok sanki fazla bir şeyler söylemek gerekiyordu. Yani hani uzlaşabilmek için, anladınız mı? Hani çok yani çok yaranacaksın bildiğin.
Ödün verecek birazcık.
Yani gerek yok, anladın mı? Hani ne bileyim ben ben doğru bulmuyorum ya. Sona, sonuna kadar yani kılıçları <laughs> çıkardık, savaşacağız.